Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Gönül Dağı dizisinde oynayan ünlü oyuncu Berk Atan'dan kötü haber. Kaza geçirdi. Gönül Dağı dizisinde Taner karakterine hayat veren Berk Atan, İstanbul'dan Sivrihisar'daki sete giderken ölümden döndü. Kaza yapan ekip aracının içinde bulunan Atan hastaneye kaldırıldı. Kazayı fark edenlerin ihbarı üzerine bölgeye jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Araçta yolcu olarak bulunan oyuncu Berk Atan ile yirmi dokuz yaşındaki Aybike Sağlam Taşkın yaralandı. Oyuncu Berk Atan ve Aybike Sağlam Taşkın gelen sağlık ekiplerinin müdahalesinin ardından kaldırıldıkları Eskişehir Şehir Hastanesi'nde tedavi altına alındı. otuz dört yaşındaki oyuncunun kaburga kemiğinin çatladığı ortaya çıktı. Hastanede birkaç gün gözlem altında tutulacak olan oyuncu daha sonra bir süre dinlenecek. Biz de Berk Atan ve Aybike Sağlam Taşkın'a çok geçmiş olsun diyoruz.